Merhaba arkadaşlar, bu güzel günde şöyle güzel bir tatlı yapalım dedik ve e, çikolatalı saray sarması yap- yapmaya karar verdim arkadaşlar. E, bunu da sizinle paylaşıyorum. Hemen tenceremizin içerisine bir litre kadar süt koydum. iki yüz miligramlık su bardağıyla bir su bardağı şeker koyuyorum. bir su bardağı da un koyuyorum. Evet, şimdi bunu güzelce karıştıra karıştıra topaklanmadan pişireceğiz. iki buçuk yemek kaşığı da kakao koyuyorum. iki ve iki buçuk yemek kaşığı da kakaomu ekledikten sonra şimdi güzelce topaklanmamasını sağlayacağız. Karıştıra karıştıra koyulaşıncaya kadar pişireceğiz arkadaşlar. Bakın kremamız çok güzel bir kıvam aldı arkadaşlar. Çok da güzel e, kaynadı. Şimdi hemen içerisine koyulaştıktan sonra bir paket vanilya ekliyorum. Bir yemek kaşığı kadar da tereyağı veya margarin ekliyorum. Altını kapatıyorum. Zaten o sıcağıyla eriyecektir. İçerisine de seksen gram kadar, siz dilediğiniz kadar, evinizde ne kadar varsa, ben damla çikolata kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle içerisine seksen gram kadar damla çikolatayı da koydum. Güzelce karıştırıyorum. Erimesini sağlayacağım. Evet, eridikten sonra şimdi tepsimize dökeceğiz. Şimdi büyük bir fırın tepsimin içerisine bol miktarda Hindistan cevizi koydum arkadaşlar. Siz dilerseniz rondodan bisküvi çekip bisküvi de koyabilirsiniz. Şimdi kepçe yardımıyla Hindistan cevizleri bozulmadan şöyle yavaşça üzerine gezdiriyorum. Şimdi kremamızın hepsini güzelce tepsime döktüm arkadaşlar. Her tarafına gelecek şekilde dikkatli bir şekilde döktüm. Daha sonra spatula yardımıyla şöyle düzeltiyorum. Ve bunu, e, ilk sıcaklığı gittikten sonra buzdolabına kaldırıyoruz. Buzdolabında, e, çok güzel bir şekilde donması gerekiyor arkadaşlar. Yoksa, e, sararken kırılma yapar.
Hatta bunu bir gece öncesinden yapıp sabah kalktığınızda da sarabilirsiniz. Ben bu arada içinin, e, krem şantisini de yaptım. Hemen onu da göstereyim size. iki paket krem şanti kullandım arkadaşlar. iki paket krem şantiyi bir su bardağı sütle, soğuk sütle güzelce çırptım. Şimdi bunu da buzdolabına kaldırıyorum. Buzdolabında şantimin de donmasını sağlıyorum. Şimdi kremamız da donacak. Ardından şantisini üzerine sürüp sarma işlemine geçeceğiz. Pastamızı yaklaşık bir saat kadar dolapta dinlendirdik. Eğer hava soğuksa balkona da koyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yapmış olduğum krem şantimi şöyle içerisine koyacağım ve güzelce üzerine süreceğim. Şimdi krem şantimizi şöyle pastamızın üzerine güzelce süreceğiz arkadaşlar. Her tarafına gelecek şekilde. Bir spatula yardımıyla güzelce her tarafına gelecek şekilde krem şantimizi sürdük. Şimdi şöyle ortadan bir çizik atıyorum. Daha sonra yaklaşık beşer santim şöyle dilimler halinde pastamızı kesiyoruz. Evet. Şimdi kestikten sonra da şöyle, e, küçük birer dilim muz koydum arkadaşlar. Ve şöyle çatal yardımıyla rulomuzu şu şekilde sarıyoruz. Pastamızı sardık arkadaşlar. Üzerine şöyle ben şam fıstığı tozu koyuyorum. Dilerseniz şöyle çilek de koyabilirsiniz.
Evet, rulo pastamızı e, eğer böyle e, daha büyük dilimler halinde istiyorsanız o büyüklük yetecektir arkadaşlar. Yalnız ben o dilimleri tekrar bir daha kestim. Çünkü bana göre dilimler çok büyük geldi. Böyle tam ideal oldu arkadaşlar. Yani kare kare kesmiş oldum. Dikdörtgen dilimleri tekrar bir daha kestim. Bu şekilde pastamızı yapmış olduk. Gerçekten de çikolatalı harika bir tatlı oldu. Hemen şöyle size içini de göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın. İçindeki muz harika oldu. Gerçekten de çok güzel bir tatlıyla bugün e, sizlerle birlikte olduk. Bugünlük benden bu kadar. Yapıp denemek isteyen herkese afiyet olsun. Yaptıklarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Diğer videolardan haberdar olmak istiyorsanız da abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun efendim.